Siz mi geldiniz? Görüşürüz. Kardeşim para yok diyorum ya.
Bakayım bir dakika dur.
Hoş geldiniz. Herkese merhaba.
Arkadaşlar ne kadar çirkin bir zil var ya. Evet, burası neymiş?
Burası bizim yeni evimiz. Dur kapıyı kapatayım arkandan.
Kapı açık.
Sokma gözünü. Şuradan geç sen şu tarafa. Heh.
Tamam.
Burada bir giriş kapısı var. Burada bir ayakkabılık var.
Evet.
Şöyle aç. Bu arada anahtarı dün aldık. Hiç içeri girmedik. Ne var ne yok dolaplarda bilmiyoruz. Böyle ayakkabılık kısmı. Bu ne? Burada da bir şeyler var. Oh, süpürgenin uçları var. Süpürge mi var burada yoksa? Evet.
Süpürge var mı?
Elektrik süpürgesi var. Olmamasından korkuyordum.
Yes.
2200 wattmış.
100 Euro'dan kurtuldum.
Tamam. Şöyle döndüğümüzde hemen girişte banyo var.
Burada banyo var. Burada bir telefon var.
Banyomuz okyanus renginde. Burada küçük bir lavabo. Burada bir ayna. Dolap. Boş dolaplar. Eve eşyalı tuttuk bu arada.
Evet, eşyalı olarak.
Şurada bir geberit var.
Geberit bu arada Türk markası değil mi ya?
Gel. Böyle giriyoruz. Burada duşakabin var.
Hı.
Şu çirkin şey.
Oo, bir dakika, masajlı mı? Oğlum bulaşık süngeri ne işi var burada ya?
Gel. Şurada çamaşır makinesi var.
Kabul etmiyorum.
Burada kirli sepeti. Banyo bu kadar.
Bebek, şuraya da kurutma makinesi bir bakarız. Yan yana olur. Veya bunu buraya alırız, üst üste koyarız.
Şunun üstüne de olabilir, evet.
Daha iyi olur.
Yani daha hiç yani eve şimdi girdik. Ne var ne yok diye birlikte bakıyoruz. Buradan geliyoruz salona. Salonumuz burası arkadaşlar. Şöyle bu tarafta televizyon. Belki televizyonu bunun üstüne alabiliriz.
Ya ben burayı biraz daha büyük istiyorum aslında.
Bilmiyorum.
Böyle 180, 160 o civarlarda.
Şurada klima var. Burası klimayla ısınıyor. Koltuk açılabiliyor. Altını da kullanabiliriz. Sonra şöyle şuradan balkona çıkalım istersen.
Evet. Olur.
Böyle bir balkon var. Bu perdeleri falan değiştirmeyi düşünüyoruz bu arada. Balkondan önce şu halı da değişecek. Örtüler de değişecek. Böyle balkona geliyorsunuz.
Koltuklar çok eski ya.
Manzara çok güzel arkadaşlar.
Evet, manzara mükemmel.
Yani manzara güzel dedim, aslında çok bir manzara yok.
Şöyle. Bizim araba şurada. Tam şurada C3.
Böyle diklemesine bir balkonumuz var. Buraya çamaşır asarız.
Bir dakika. Konuşursun. Şurada Big Fashion var. AVM hemen şu tarafta. Şöyle bir balkon var. Burayı güzelleştireceğiz. Bir şeyler yapacağız.
Gel.
Çamaşır mı asılıyor lan buraya? Şöyle, aa, masamız varmış. Çirkin biraz ama yapacak bir şey yok.
Ütü var.
<laughs>
Burada bir dolap var. Ütü vesaire var.
Evet.
Ben de dedim ki bu dolabı burası boş.
Ha, prizler falan var orada galiba.
Buraya da biz de öyle bir şeyler koyarız yani. Devam ediyoruz. Sağ tarafta mutfak, sol tarafta yatak odası var.
Evet.
Yatak odasına girelim.
Ve Dızo kardeşim var burada.
Hadi gel. Yatak odası bu kadar.
Dız. Yatak odasının biraz küçük. Balkon açılıyor mu oradan? Bir baksana bebek.
Açılıyor.
Açılıyor mu?
Evet, buradan balkona çıkıyor. Yatak odasında yatak burası.
Oda biraz küçük. Ama odayla benim işim yok.
Gel.
Salonda yatacağım. Ben burada yatacağım.
Burada.
Şurada yatacağım ben.
Gelsene. Burada dolap var. Dolap biraz ufak ama ben birkaç alternatif düşüneceğim burayla ilgili. Burada yastık vesaire koymuşlar. Biz bunları kullanmayız zaten. Buradan çıkıyoruz. Şöyle. Işık yanmıyor. Niye? Ha, o açık olması gerekiyor. Şuradaki şeyi. Gel.
Evin bütün ışıklarını tutan bir sigorta sistemi var. Güzel bir şey.
Şimdi mutfağa giriyoruz. Mutfakta ne malzeme var çok hatırlamıyorum ama buzdolabı Samsung. Bu markayı çok seviyoruz.
Aa, Samsung mu?
Evet.
Aa, kalbime girdi şu an.
Şöyle buzluklu, temiz.
Bir şey diyeceğim. Şu ışık tutuyor mu?
Burada bir masa var. Bunun kalkması lazım bu örtünün.
Şu ışık yanıyor mu? Yok, o gidik.
Gel.
Benim için önemli o.
Buradan örtüyü kaldırırız. Belki masayı buraya da alabiliriz ama ocağı kapatır herhalde.
Bence burası çok iyi. Şurası çok iyi.
Şöyle geçtim. Bu dolaplara bakalım. Tencereler var, süzgeç vesaire var. Biz yine kendimize göre bir şeyler alırız.
Ayvalık mezatına satmaz mıyız o tencereyi?
Bardaklar var. Şurada bezler falan var.
Oo, boru sistemi. Güzel. Şunu yapabilir miyim? Şunu.
Şunlar var.
Şunu yapabilir miyim?
Evet, bu çalışıyor, mantıklı.
Oo, yeah. Kapat.
Burada ocağımız var.
Kırma ama.
Beko. Burada bir ufak şey dolap var.
Şimdi size bir şey göstereceğiz. Şimdi size bir şey göstereceğiz.
Evet.
Göster bebek, orası değil ama.
Haha.
Orası değil. Orası ani su istiyor. Bakın şurada ne var?
Bulaşık makinesi, box.
Yes. Arkadaşlar burada her evde aynı şekilde gizlemişler.
Böyle gizleniyor.
Hatta şöyle bir şey de var. Buzdolabını da bazen yapıyorlar. Yani şuraya bir dolap gibi bir şey yapıyorlar.
Evet evet. Şöyle oluyor.
Buzdolabını o dolapmış gibi açıyorsunuz.
Serpil tatlılığına bak.
Çok güzel oluyor. Lafımı kesme. Ben bitireyim, ondan sonra konuş.
Bu halı kalabilir bence ya.
Hadi bakalım.
Çok sırıtmıyor.
Ya kötü durmuyor temizledikten sonra.
Şunu değiştiririz bak. Bu gitti mi güzel olur.
Evet, bunu Madame Coco da yok lan bu. Ay.
Evet, gel şimdi birazcık oturalım, sohbet edelim. Şimdi arkadaşlar
Dız, ne yapıyorsun Dız?
umarım çok karışık olmamıştır. Burada bir tane de tablo var. Biz burayı daha dün tuttuk. Yani dün anlaştık buranın sahibiyle. Biz buraya 550 euro kira veriyoruz. Burada noter kontratı istiyorlar. Kendi aralarında bir sözleşme yapılıyor ama yine de bir noter kontratı istiyorlar. Kontratta da evin vergisi çıkıyor. O da yaklaşık metrekareye göre değişiyor sanıyorum. 30 ile 50 arası bir şey. Artı onu veriyoruz. Bir depozito, bir kira verdik.
Bu arada buraya da. Yalnız şöyle bir şey var. Bazıları, çoğu iki depozito yok, pardon.
İlk kira, son kira ve depozito oluyor.
Depozito istiyorlar. Bu ilk kira son kira muhabbetinin birini de emlakçıya veriyorlar. Yani emlakçının parası burada, bu arada en başta söyleyeyim. Emlakçıya komisyonu biz ödemiyoruz burada.
Mal sahibi ödüyor.
Ev sahibi ödüyor. Yani 550 artı 30 ile 50 arası bir buraya ödeme yapıyoruz. Bir sitede oturuyoruz. Park yerimiz mevcut aşağıda. 8 euro site için ödeniyor. 4 euro da çöp vergisi ödeniyor aylık.
Yani 12 euroyu falan geliyor.
Evet, 12 euro.
O da aylık aidat gibi düşünün.
Onu da ekleyin. Aynen, evet.
Zaten bizim
Su parası, elektrik parası binanın.
aynen. Bizim ülkede zaten en düşük aidat nereden baksan 500-600'den başlıyor.
Aldı başını gidiyor sitelerde.
10 bin 20 bin liraya kadar gidiyor.
Aynen. İnternetimiz hazır. Bu biz şöyle anlaştık. Ev sahibimizin kardeşi ilgileniyor burayla. O da bir yerin başkanıymış ama tam olarak anlamadım ama adamda da öyle bir tip var şimdi. Bu arada ev sahipleri ayda bir kez evi kontrole geliyor. Gelme hakları var tabii ki sizin izninizle ve ev siz evdeyken geliyorlar.
Bazıları izinsiz geliyormuş. Biz onu istemedik.
Onu bilmiyorum ama biz de dedik ki kirayı almaya geldiğinde tabii ki gelip oturup hani sohbet muhabbet ederiz.
Şuradan gelecek.
Kirayı vermiş oluruz. İnternette 31 euro, internet, televizyon, uydu birlikte oluyor bunlarda. Bütün faturaları vesaire ev sahibi ödeyecek. Yani ayın 15'inde ev sahibi buraya geldiğinde biz ona bütün ödemeyi yapacağız. Elektrik için bir yere, su için bir yere, apartman için bir yere gitmiyor olacağız. Şimdilik bizim evimiz bu kadar. Biz buraya temizlik yapmaya geldik. Aslında çok temiz. Bizden önce temizlik yapılmış, biz geleceğiz diye üstümüzde.
Yani bize gerek kalmamış arkadaşlar. Biz geleceğiz burada televizyon izleyeceğiz şimdi.
Hayır.
Ya da uyuyacağım.
İçim rahat etsin diye ben dolapları falan silmeyi, bir banyoyu yıkarım yine. Bir nevresimleri yıkarım. Birkaç kıyafet getirdik. Onları yerleştiririz. 2 günümüz var tam yerleşmek için. Bundan sonraki videoda evin ilk market alışverişi videosu olacak.
Aynı zamanda biraderin evi de var. Onun evine de nasıl tanıştığı diyorum ya.
Evet.
Bakacağız, hayırlısı bakalım.
Kerem'in odası daha güzel. Kerem'in evi daha güzel. Yani o da hemen şu yukarıda kalıyor.
Çok
Big Fashion taraflarında, o AVM'nin daha güzel yerlerinde. Şansına lüks bir yer çıktı.
güzel ama.
<laughs> Artık bir evimde orası benim umurumda değil.
<laughs>
<laughs>
Şöyle bu civarda 550 çok diyebilirsiniz belki ama bu civarda gerçekten ödenebilecek en düşük kira.
Ya en uygun aslında evler.
Çünkü hani AVM hemen şurası.
350'ye de var da 5 para etmez.
2 tane bina var arkamızda. AVM çok önemli değil ama her şey ayak altında burada. Market desen şurada işte. Yani nerenin? İstanbul'un Nişantaşı diyebilir miyiz burası?
Nişantaşı diyemezsin. Şişli diyebiliriz.
Şişli diyebiliriz. Ben çok bilmiyorum İstanbul'u.
Şu anlık burası bize yetecek. Yalnız biz 5+1 evden çıkıp geldik. Nasıl sığacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum ama
Umurumda da değil arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim.
keyifli ve mutlu olacağız.
Burası giriş, burası banyo, şurası salon, şurası yatak, şurası da yatak odası, şurası mutfak. En güzeli. 5+1 falan sallayın, boşlayın.
Şimdi dediğim gibi <laughs> tamam.
Allah aşkına gerek de yok yani. Sus. Bitmedi lafım.
Dediğim gibi video şimdilik bu kadar. Bir sorunuz olursa yine buradan cevaplarız ya da Instagram'da daha aktifiz. Oraya da evin değişim videoları geliyor olacak. Oradan da takip edebilirsiniz Cicibaşlar olarak yine. Bir sorunuz olursa buradan yazın, oradan yazın, hiç fark etmez. Cevaplayabildiğimiz kadarını cevaplıyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz.